Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Game Pepe. Bugün sizlerle Garten of Banban oynuyoruz. Evet. Saat on bir oldu şu an. Ve saat on ikide çocuklar kayboldu. Saat birde kapı açıldı. Kaptan Fiddles. Saat ikide anam. Üstünde siyah bir şey var bizim Oga Buga'nın. Fiddles. Ve saat üç. Ve saat üçte galiba ya da dörtte okula giriş yapıyoruz. Kuşçuklar, oyunumuz böyle. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Ben niye iki haftadır yokum? Evet, iki haftadır video atamadım kuşçuklar. Nedenini bilmiyorum ben. İstemedi galiba video atmak, video çekmek falan. Hiç dokunasım gelmedi. Ama şimdi buradayım kuşçuklar. Bu arada bir yere gitmedim, merak etmeyin. Bir yere gitmedim kuşçuklar. Evet, şimdi bakın pili göremiyorum. Neden oyunda gölgeler var? Ben bu gölgeler nereden oluşuyor bilmiyorum. Evet, Meham geldi. Aa, bir şey unuttum, bir şey unuttum, bir şey unuttum, bir şey unuttum. Notu unuttum. Evet. Bu bizim çocuğumuzdan gelen bir mesaj. Opila'dan, Opila'yla saldırıyor. Saldırıyor galiba. Opila'ya canavar diyor. Ne canavarı? O çocuk manyağı. Çocukları seviyor o. Bu arada Opila kuşumuzun da geçmiş anneler gününü kutluyoruz. Kuşçuklar. Bu arada gölgede bir şey yapmayı deneyeyim. Bakın. Bu değil. Bu. Ya yok ki. Yapılacak başka bir ayar yok oyunda. Mehan bas. Bas kral bas. Tıpıtım yaptı. Bu arada kuşçuklar, yeni bilgisayarımdayım. Yeni bilgisayarımda şey, şey yapıyorum işte. Oynuyorum. Ha, o pil. Aa. Bu arada gölgeler olduğu için o kapı açılmadan Opila kuşu görünmüyor delikte. Normalde delikten Opila'ya bakabiliyorduk. O zaman Meha yerini al. Hedef Opila pembe kuşu <laughs> saldır. Hemen önden bir efsane testi yapıyorum. Hop. Olmadı. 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 Ah. Yapma be. Değmiyor.
Aa, gitti. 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 O pilamız gitti kuşçuklar. Evet. Bastım şu an. Ah, bir şey daha unuttum. Karakterleri unuttum. Jumbo Josh. Sebze ve meyve yemek sizi güçlendirir. Aynı benim gibi diyor. <laughs> Evet, biliyorsunuz Jumbo Josh'ın en sevdiği yemek ne? Daha doğrusu sebze. Brokoli ve Stinger Flynn'da çok fazla kola sahip olmak daha fazla insana yardım etmeme yarıyor. Sen onlarda ne yaparsın söyleyeyim mi Stinger? Söyleyeyim mi kuşçuklar? Daha çok kişiyi halüsinasyonlarına boğar. Daha çok kişinin zihnini okur ve en sevdiğim karakter... Aa, görünmüyor. Yapma be. Görünmüyor bunlar gölgeler yüzünden. Hepsi, hepsi o gölgeler. O zaman geliyoruz Opila Bird'e. Opila kuşuna. Evet. Bir. Sayı sayı gidelim yumurtalarımızı. Ya da saymaya gerek yok ya. Nelerse ezberledik. Bu arada Roblox Garten of Banban videolarını ben bilerek sildim. Küçükler, onların kalite kötüydü. Daha güzelini çekeriz isterseniz ya da istemezseniz de çekmeyiz Roblox'ta. Orijinali bize yeter. Bu arada az önceki arkadaşını getir gününe özel çıkartmalardı. Ve orada bir isim yazıyordu. Küçükler, oraya gizemler videosunda gel değineceğiz. Ve koştuklar Chapter ikide alacağız, alacağım yakında. Onda oynayacağız. Şuradan bir kayayım. Whee! Dur ya. Pardon, zıpladım. Zıplamadan kayacağım. Oh. Evet kuşçuklar. Şimdi geriye son bir yumurta kaldı. Yumurta, yumurta. Onu da bir saniye kuşçuklar, bir tekrar bir bakayım isterseniz. Allah. Şunu abi hiçbir şey değişmiyor ya. Neden bu böyle? Ha kuşçuk. Yoruma yazar mısınız? Neden bu böyle? Neden böyle? Hı? Beni özleyenler varsa. Evet kuşçuklar. Bu arada Gaffur abinin eskideki günler gibi tüy döküyorum kuşçuklar. Bir miniş YouTube kanalında tüy döküyorsa bilin ki güç kaybediyordur. üç kişi abonelikten çıktı. Ben de o aboneleri geri kazanmak için Garten of Banban oynuyorum. Sırf sizin için.
Değil bak. Bu arada. Sırf sizin için oynamıyorum. Ben de seviyorum. Evet. Birazdan bir şey deneyeceğim. Sen bir kart ver Opilacığım. Geçmiş anneler günün kutlu olsun Opila. Biliyorsunuz Opila'nın altı yavrusu var. beş tane dişi, bir tane erkek yavrusu var Opila'nın. Chapter ikide göreceğiz. Ben, ben bir sen binmeyi dene. Ben binemiyorum Opila'ya. Daha evcilleştirmedik. Chapter üçte evcilleştireceğiz biz bu Opila'yı biliyorsunuz. Ama Tarta'dan. Tarta yoluyla. Tarta'yı evcilleştir. Ah be. Tarta'yı evcilleştiriyoruz. Sonra Opila evcilleşiyor. Onunla birlikte. De bu ara, böylece dost oluyoruz. Ve Banban. Paylaşmak ilgilenmektir. Pankreasın ben, benimki senin pankreasın pankreasın benim. O mine, Minecraft'tan duymuştum maden anlamı da varmış ama benim anlamı da varmış. Onun için de özür dilerim. Hop, kırdı camı. Gel bakalım. Gel bakalım Meham. <laughs> Görüyorsunuz mu bilgisayarı? Benimki bile bu kadar kötü değil ha. Ama benimki kötü değil. Bayağı kaliteli. Çocuklar, şu an oynadığım yeni bilgisayarım. Benim bilgisayarım. Bayağı kaliteli. Şöyle aralarına dalayım bir. <laughs> Şunu, şunu dağıtamıyorum. İyi. Ben sınıfı dağıttığım için yaramaz köşesine atıldım. Lan bu köşeye şeyi atacağınız. No Divans yaramazlar vardı ya, sülükler. Onları <laughs> atın oraya. Sığmazlar ki. Aa! Aa! Normalde ben Roblox'ta hep Meham'la yarışırdım kuşçuklar ve hep kazanırdım, bu sefer Meham. Evet, hadi. Hadi daha. Temas etmeden. Hadi, hadi, hadi ne olur, ne olur. Tam şurada. Hadi ama. Ah be, olmuyor kuşçuklar. Ben duvardan basayım dedim. Roblox'ta oluyordu, belki burada da olur diye. Opila'ya bakmayacağım kuşçuklar. Sırf şu sesi du- duymak için bastım ona kuşçuklar. Bilerek bastım. Ben de biliyorum yoksa turuncu kartı daha almadığımı. Birazdan kullanacağız. Evet, bu arada normalde şu duvarda ayak izleri var o planın, değil mi? Ayak ve gaga izleri. Oraya böyle gagasıyla tutuna tutuna tırmanmış. Bir de kanlı, fark ettiyseniz. Kan deyince aklıma şey geldi. Gaffur abinin söylediği gibi. O ne diyordu hatırlıyor musunuz? Bilenler bilir. Evet, burada bir notumuz daha var. Ben içimden okuyorum bu arada.
Evet. Kuşçuklar. Bu notları nerede inceleyeceğiz? Tabii ki de gizemler videosunda inceleyeceğiz. Gizemler ve teoriler. Bir de şu gizli kapıyı da açabilirsem, açabilsem onu da açacağım da karanlık olduğundan oradaki gizli yumurtayı da göremedim. Denedim kuşçuklar bu arada. Ben bunu ilk kez oynamıyorum. Çok kez oynuyorum. Kapat kapat. Evet. Hah, buradaymış bu arada Meham. Meham'ı çağırdım da göremedim. Sen oga buga. Mavi o da mavi değil o ya. Tam mavi değil. Böyle mor gibi değil mi? Bu arada orada sarı vardı, görmedin, gördünüz mü? Bence görmüşsünüzdür. Orada sarı renk vardı. Sarı renk kim? Chapter ikide. Slow Selin, yani yavaş Selin, yavaş salyangozumuz. Evet, bu arada geliyor. Hiç şaşırmadım ama bir panik oldu bende de, bir panik atak. Bu sahnede hep panik atak oluyorum. <laughs> Kuşçuklar panik yapıyorum bu sahnede. Aa! Özellikle Roblox'ta ölme korkusu vardı. Şimdi öyle bir derdim yok. Ölsem de tekrardan doğarım. Roblox'ta çünkü Robux'luydu. Bas! Bas Mea, Mea! Bas! Bas kızım. Kızım. Ana. Ne oldu? Ya az önce ne oldu ya? Aa, bu yoktu. R harfi yoktu. Gaffur abi incelediğinde. Hatta harfler S, T, U, H, I, bir de üzgün yüz vardı. R yoktu. Wow. Bu yeni. Bu arada bir nokta sıfır nokta üç sürümüymüş bu oyunun. Birkaç güncelleme gelmiş demek ki oyuna. Evet, bir şey yok. İşte yeni harfler. Belki gölgeler yeni eklenmiştir. Da yok. Sanmıyorum. Soru işareti kuşçuk. Birazcık bekleyelim. Esneyelim ve hadi gidelim. Tepki Sonic ikinci filmde böyle diyor. Esneyelim, iki lokma yiyelim ve hadi gidelim. Hop, bay bay. Ne oldu? Kovalıyordun arkamdan. Harbiden kovalıyordu. Bir yıllık. Kuşçuklar, biz bir yıllık arkadaşız Opila'yla. Harbiden bir yıldan uzun süre oldu hatta. Da ben daha yeni oynuyorum Garten of Banban'ı. Orijinalini. Hatta git Steam'den değil.
Ama ister Steam'den ister Epic Games'ten siz de indirip oynayabilirsiniz bedava. Hah, bir notumuz daha var. Ve Montreal'den Madrid'e giden saat üç yirmi üçte D iki koltuğunda oturan Utman Adam. Kim bu? Banban. Bildiğimiz normal Banban. Kırmızı. Onun adı Utman Adam'dı. Zaten Chapter dörtte kendisi söylüyor. Peki Garten of Banban yedide de gördüğümüz ve Garten of Banban sekizde gelecek olan mavi Banban kim? Onun adı ne? Flambo mu? Flambo Gar- Banban'ın eski adıydı abi. İlk adı. Evet. Bu sandalyeyi yanıma getir götüreceğim kuşçuklar. Yanımda getireceğim. Aşağıya birlikte iniyor, ineceğiz. Sandalye. Evet, asansör geldi. Oh, bir aydınlandı oyun. Ve bu sefer de kumandama gölge bindi. Evet. Ve ben biniyorum. <laughs> Kaldım. Evet, şu an havada uçuyorum. Mobilik. Evet, bindik. Sandalyeyi de götürüyorum yanımda koştuklar. Jumbo'ya bir tane sandalye götürdüm. Parçalaması için biraz stres attı. Bu arada göreceğiniz, gördünüz mü bilmiyorum ama orada Opila kuşu var. Şu an belki kayıttan gözükmüyor olabilir. Şeye de bakın isterseniz. Gaffur abinin efsaneler videosuna da bakın. Orada gösteriyor kendisi. Jumbo Josh geliyor. Evet kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Ve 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 nerede? Sesi var kendi yok. Bug'a girdi. Ve Jumbo Josh bay bayı. Sevgiyle kalın. Ha, şimdi geldi. Sevgiyle kalın.